Görüşemiyoruz bu aralar.
Öyle. Şunu işletecektim ben.
Oo, çok zor iş.
Bir de aslında ben seninle konuşmak için geldim. Fikret abla hakkında.
Ne olmuş Fikret'e?
Senin daha iyi bilmen lazım. Çok mutsuz.
Biliyorum.
Çok yalnız. Bunu söylemek bana düşmez ama biraz ilgilenseniz onunla. İyice koptunuz birbirinizden.
Son zamanlarda öyle oldu, evet.
Eskiden ne güzel anlaşırdınız. İkinizin ilişkisi daha farklıydı. Kardeş değil arkadaştınız sanki. Her şeyinizi anlatırdınız birbirinize. Şimdi niye böyle oldu? Konuşsanıza, belki sana anlatacağı bir şeyler vardır.
Ne gibi şeyler?
Onu bilemem ama vardır bir şeyler.
Sen biliyorsun. Neymiş söyle bakalım.
Yok valla, ben bir şey bilmiyorum. Ama onun evde bu kadar yalnız kalmasına üzülüyorum.
Yanına kimse yaklaştırmıyor ki. Huyu öyle. Kendi kozasında yaşamayı seviyor.
Yapma Şevket. Sen de biliyorsun. Çok üstüne gidiliyor Fikret ablanın. Kızma ama en çok da Ferhunde damarına basıyor.
Ben yemeğe iniyorum.
Tamam. Biz de inelim mi?
Yok, ben gideceğim şimdi.
Gitme ya. Beraber yiyelim. İstersen dışarı çıkalım ha. Deniz kenarında oturup bir şeyler atıştırırız.
Bilmem ki.
Hadi kalk hadi. Bak Fikret gibi inatçılık yapma.
Şaka değil Şevket. Onu uzaklaştırmayın kendinizden. Öfkeyle yanlış şeyler yapmasın. Lütfen.
Tamam Sedef, tamam hadi. Fikret seni bizden çok seviyor vallahi.
Ben de onu çok seviyorum. Sanki öz ablammış gibi. Üzülsün istemiyorum. Çok hassas biliyorsun.
Fazla hassas.
Konuş ne olur. Açılsın sana. Rahatlar. Vallahi çok ihtiyacı var buna.
Sen var ya, sen başka bir şeysin.
Nasıl yani?
İşte.
Ne oldu?
Bir an Ferhunde'yi düşündüm. Bizi böyle görse ne yapar diye.
Buna gülünmez ağlanır. Masayı kafamıza geçirir be. Hayat ne tuhaf değil mi? Necla İstanbul'da bir okul kazanmasaydı kalkıp Trabzon'dan gelmeyecektik. O zaman seni tanıyamayacaktım. Reklamlarda görüp ne güzel kız diyecektim. Aşık olacaksınız diyordu ya hani billboardda. Tam aşık olunacak kız diyecektim. Bu kadar yakın olmayı hayal bile edemeyecektim. Bankaya girmeseydim Ferhunde'yi de tanımayacaktım. Belki o zaman daha farklı olacaktı her şey. Belki hayal ettiğimden yakın olacaktık.
Küçücük yüreğim yorgun, çaresiz, yalnız vurunca kapını aşk her uyandığımda yok.
Kim bilir?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.